Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Ankara Rüzgârı'nda oldukça sıcak gündem başlıklarıyla karşınızdayım bu kez. Çünkü Türkiye pazar sabahına darbe tartışmalarıyla uyandı ve tartışmalar alevlenerek devam ediyor. Nereden çıktı bu tartışmalar denilecek olursa emekli amiraller, 104 tane emekli amiral, 104 emekli amiral Montrö Boğazlar Sözleşmesi ile ilgili bir açıklama yayınladılar, ortak bir açıklama yayınladılar. Neden Montrö Boğazlar Sözleşmesi? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye'yi çekmesinden sonra Meclis Başkanı böyle bir iddia ortaya atmıştı. Demişti ki Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'yi uluslararası anlaşmalardan tek imzayla çekme yetkisi var. Dolayısıyla örneğin Montrö Sözleşmesi'nden de isterse Cumhurbaşkanı Türkiye'yi çıkartabilir. Bunun üzerine bu tartışmalar başladı, alevlendi. Tabii farklı bir boyuta evrildi. Çünkü Montrö Boğazlar Sözleşmesi Türkiye'nin İstanbul ve Çanakkale Boğazları üzerindeki egemenliğini tescil eden bir uluslararası sözleşme ve Karadeniz'in güvenliğini, bir barış denizi olmasını güvence altına alan bir anlaşma. Tabii bu tartışmalar giderek alevlendi. Uluslararası hukukçular, deniz hukukçuları açıklamalar yaptılar. Bunun yanı sıra 2 gün önce de 126 emekli büyükelçi Montrö Sözleşmesi ile ilgili açıklama yaparak hükümete çağrıda bulunmuştu. Bu çağrının en anlamlı ve kritik mesajı ise Kanal İstanbul projesinden vazgeçilmesi idi. Çünkü Kanal İstanbul projesinin Montrö Boğazlar Sözleşmesi'ni tartışmaya açacağını öne sürüyordu 126 emekli büyükelçi. Bu açıklamaya hükümetten bir tepki gelmedi. Büyükelçilere yönelik herhangi bir eleştiri de olmadı. Sizin ne hakkınız var böyle bir açıklama yapmaya diyen de olmadı iktidar cephesinden ve sözcülerinden. Fakat 104 emekli amiralin aynı konuda yaptıkları açıklama iktidarın çok sert tepkisine yol açtı ve darbe iması olarak nitelendirildi. Hemen Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da soruşturma başlattı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan tüm bakanlıklara varıncaya kadar, Yüksek Öğretim Kurulu'ndan Tapu Kadastro Şube Müdürlüklerine kadar bütün kamu kuruluşları, kamu bürokrasisi adeta bir açıklama yarışına girdi bu amirallerin yayınladığı metne karşı. Şimdi baktığımız zaman amiraller de aynı şekilde büyükelçiler gibi Montrö Sözleşmesi'nin Türkiye'nin Boğazlardaki egemenliğini ve bağımsızlığını muhafaza altına alan bir anlaşma olduğunu söylüyorlar. Ama bir farkla amirallerin anlaşmaya ilişkin açıklamasında bir fark var. O da kamuoyuna geçtiğimiz günlerde bazı görüntüler yansımıştı. Halen Deniz Kuvvetleri'nde görevli bir amiralin bir cemaatin tekkesinde cübbeli olarak diğer müritlerle, tarikat üyeleriyle görüntüleri kamuoyuna yansımıştı. İşte buna yönelik de Montrö Sözleşmesi'nin yanı sıra emekli amiraller buna yönelik de bir çağrıda bulundular. Atatürk ilke ve inkılaplarının korunması, muhafaza edilmesi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin cemaat ve tarikatların tehdidinden arındırılması yönünde de bu içerikte bazı ifadeler vardı. Şimdi Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Türk Ceza Kanunu'nun 316. maddesi uyarınca bir soruşturma başlattı. 316. madde ne diyor? Baktığımız zaman burada anayasal düzene karşı işlenen suçlar düzenleniyor Türk Ceza Kanunu'nun bu maddesinde ve maddenin devam eden bölümlerinde de suç için anlaşma diye bir bölüm var. Burada da ikiden fazla kişinin anayasal düzene karşı bir suç için anlaşmaları çeşitli araçlar aracılığıyla bu şekilde bir organize harekete girişmeleri suç anlaşması olarak nitelendiriliyor ve hapis cezası tabii ki öngörülüyor. Şimdi önümüzdeki günlerde muhtemelen öncelikle savcılık ilk aşamada bu bildirinin kimler tarafından hazırlandığını ve diğerlerinden imza istendiğini tespit etmeye çalışacak. Arkasından da muhtemelen emekli amiraller ifade vermeye çağrılacak. Belki bazıları hakkında yakalama kararı çıkartılacak. Adreslerine tebligatlar ya da baskınlar da olabilir. Ama dediğim gibi şu anda Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı emekli amirallere yönelik bu soruşturmayı anayasal düzene karşı işlenen suçlar başlığı altında Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddesi çerçevesinde suç için anlaşma organizasyonu üzerinden yürütüyor. Tabii iktidar partisi AKP'den çok sert açıklamalar geldi. Cumhurbaşkanı Sözcülüğü'nden, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan açıklamalar geldi. General amiraller hadlerini bilmemekle, hadlerini aşmakla, vesayetçilikle suçlandılar. Bunun yanı sıra muhalefet ise böyle bir bildiriden bir darbe iması çıkartmanın doğru olmadığını, aksine iktidarın buradan yola çıkarak bir mağduriyet yaratma, bir fırsat olarak bunu değerlendirme amacında olduğunu öne sürüyor. Gerek Kılıçdaroğlu'nun, gerek Meral Akşener'in, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'ın ve Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun açıklamalarına bakıldığında Emekli, silahsız, artık görevden ayrılmış kişilerin bir darbe teşebbüsünde bulunmalarının ihtimal dahilinde olmadığı ama iktidarın bunu bir şekilde gündemdeki asıl sorunların, ekonomik sorunların, işsizliğin, artan korona vakalarının yarattığı endişelerin üzerine örtmek için kullanmak istediğini öne sürüyorlar. İktidarın buna tam olarak nasıl baktığını 5 Nisan'da öğrenmek mümkün olacak. Çünkü AK Parti Merkez Yönetim Kurulu 5 Nisan'da Cumhurbaşkanı ve Genel Başkan Erdoğan başkanlığında olağanüstü toplanacak. Toplantıda bu bildirinin enine boyuna değerlendirileceği açıklandı MYK tarafından. Arkasından da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yine toplantı sonrasında saat 15'te bir basın açıklaması yapacağı, kameraların karşısına geçeceği duyuruldu. Muhtemelen Cumhurbaşkanı'nın oldukça sert ifadelerle emekli amirallerin Montrö Boğaz Sözleşmesi ve TSK'daki bu amiralin, tarikat tekkesinde görüntülenen amiralin konumuna ilişkin yaptıkları açıklamaya ilişkin çok sert ifadeler kullanması bekleniyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Tabii diğer ortak ne yapıyor bu arada? Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de çok sert bir açıklama yaptı ve amirallerin derhal yargılanmalarını, apoletlerinin, rütbelerinin sökülmesini, emekliliklerinin iptal edilmesini ve emekli maaşlarının kesilmesini istedi Devlet Bahçeli. Dış güçlerin Türkiye'ye yönelik bir organizasyon olarak nitelendirdi amirallerin yapmış oldukları bu bildiriyi. Evet, dediğim gibi 126 emekli büyükelçinin 2 gün önce yaptığı aynı konudaki açıklama pek gündeme gelmedi, tepki çekmedi ama emekli amirallerin yaptığı bu açıklama şimdi Türkiye siyasetinin gündemine yeniden darbe tartışmalarını oturttu. Aslında tabii bu tartışmaları Türkiye sıkça yaşıyor. Çünkü 15 Temmuz 2016'da bir darbe teşebbüsünden kurtuldu Türkiye. Fakat ondan sonra sürekli bir şekilde iktidar cephesinden sık sık darbe suçlamaları geliyor. Bundan bir süre önce de Boğaziçi öğrencilerinin rektör atamasını protesto eylemleri aynı şekilde kalkışma girişimi olarak, kalkışma provası olarak nitelendirilmişti iktidar sözcüleri tarafından. Şimdi bu tartışmaların da amirallerin açıklamasıyla gelen bu tartışmaların da uzunca bir süre siyasetin gündeminde ilk sıraya oturması mümkün. Bunu beklemek yanlış olmaz.
Dolayısıyla bu açıdan kritik bir haftaya, yoğun tartışmaların yaşanacağı bir haftaya girdiğimizi söyleyebiliriz. Aynı şekilde ekonomide de kritik bir haftaya giriyor Türkiye. Her ayın 3'ünde açıklanan enflasyon verileri bu ay ayın 3'ü hafta sonuna denk gelince pazartesiye kaldı. 5 Nisan pazartesi günü Türkiye İstatistik Kurumu Mart ayı enflasyon rakamlarını açıklayacak. Mart ayı enflasyon rakamları tabii önemli. Neden? Çünkü faizleri enflasyon yükseldiği için %19'a çıkartan Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal görevden alınmıştı. Yerine getirilen Şahap Kavcıoğlu ise faizlerin indirilmesinden yana bir bakış açısına sahipti. Dolayısıyla şu anda Merkez Bankası'nın politika faizi %19, ancak enflasyon da Şubat ayında %15,6 idi. Şimdi 5 Nisan'da açıklanacak rakamlarla aylık enflasyonun %1,5 ve üzerinde gerçekleşmesi, yıllık enflasyonun da %16'yı aşması yönünde beklentiler yaygın. Beklenti anketlerinde bu tablo ortaya çıkıyor. Tabii böyle bir durumda Şahap Kavcıoğlu yeni başkan yaptığı açıklamalarda enflasyonun üzerinde faiz vermeye devam edeceklerini açıklamıştı. Şayet enflasyon %16 ve üzerinde gerçekleşirse şu anki politika faizine dokunmayabilir Merkez Bankası. Çünkü şu anda politika faizi 19, yani enflasyon %16'nın üzerinde de olsa şu anda 1,5-2 puan enflasyonun üzerinde bir politika faizi söz konusu. Ama tabii bu ne açıdan önemli? 15 Nisan'da Para Politikası Kurulu toplanacak ve Para Politikası Kurulu toplantısında da yeni faiz kararı alınacak. Muhtemelen dediğim gibi şu anda 1-1,5 puanlık bir fark söz konusu olursa %19'luk faizle devam edilmesi kararı çıkabilir. Bu da tabii piyasaların beklediği çok kritik verilerden bir tanesi. Mart ayı enflasyon rakamları, kurlar, faizler zaten iki haftadan bu yana oldukça oynak seyrediyor. Şimdi açıklanacak enflasyon rakamlarıyla piyasalarda yeni bir hareketlilik, yeni bir oynaklık gündeme gelebilir. Dolayısıyla gözler tekrar Merkez Bankası'nın alacağı kararlara çevrilecek. Evet sevgili Ahval dinleyicileri, benim Ankara'dan sizlere bu akşam Ankara Rüzgârı'nda aktaracaklarım bunlar. Yeni bir programda Türkiye'nin sıcak gündemiyle tekrar karşınızda olmak üzere ben Zülfikar Doğan. Hoşça kalın diyorum.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.